Hayatı, zamanın ne kadar hızlı aktığını, insan hayatının ne kadar kısa olduğunu ve bunları düşündükten sonra bir karar aldım Ece.
Hayır Can, olmaz. Ben intihar etmene izin veremem senin.
Ne intiharı hayatım? Ondan bahsetmiyorum ki.
Neden bahsediyorsun o zaman?
Geçmiş peşimi bırakmadı Ece. Zaten o yüzden buralara kadar geldim.
Hayatım. Can.
Boş ver altınları, unut gitsin Ece. Hayattaki en büyük hazine sevgidir. İşte bu yüzden yarın sabah erkenden buradan gidiyoruz, tamam mı hayatım?
Tamam.